Basına ve kamuoyuna. Patriarkanın hayatlarımızı ağ gibi sardığı, hayatımızın her alanını cehenneme çevirdiği, yaşamak için her nefes alışımızın bir mücadeleye döndüğü bugünlerde baskılarla, sansürle, hak gasplarıyla mesleğini icra etmeye çalışan kadın artı gazeteciler, uzun mesai saatlerine eklenen düşük ücretler ile kendi mesleğinde de yaşamak için mücadeleyi sürdürüyor. Haklarından mahrum bir şekilde haftada 45 saatin üzerinde ve düşük ücretlerle çalışmak zorunda kalan kadın artı gazeteciler, sektörde en çok sömürüye maruz kalanlar arasında. Erkeklere oranla güvencesiz bir şekilde çalışan kadın artılar, aynı zamanda meslek hastalığına yakalanmada da yüksek bir orana sahip. Bunların yanı sıra iş yerlerinde düşük pozisyonlarda çalışmaya mecbur bırakılan kadın artılar, aynı iş yerlerinde çalıştıkları erkek meslektaşlarından daha çok emek vermesine rağmen cam tavanıyla karşı karşıya kalıyor. Bu yaşanılanlara paralel olarak da mesleğinden dolayı kendini zorlanmış ve de tükenmiş hisseden kadınların oranı %59 iken erkeklerin oranı %26,8. Bu eşitsizliklere rağmen mesleğini icra etmeyi sürdüren kadın artılar bir de mobbing ile mücadele etmek zorunda kalıyor. Sayısız sıkıntılarla tek başına mücadele etmek zorunda bırakılan ve örgütlenme kanallarının önü işten atılmak ya da hapis gibi cezalarla kesilen kadın artı gazeteciler yalnızlaştırılıyor. Bugün burada Türkiye gazetecilik tarihini feminist mücadelemizle güçlendirecek olan bir kuruluşa birlikte imza atıyoruz. Kadın artı gazeteciler olarak mücadelemizin önündeki en büyük engel olan örgütsüzlüğümüze son vermek ve eril medyaya karşı yan yana, omuz omuza olmak için kentimizde attığımız adımı sizlerle paylaşmak istiyoruz. İktidarın erkek politikalarından destek alan eril patronların sardığı mesleğimizi yapmak adına her türlü baskıya ve zorbalığa karşı bir arada durmak ve birlikte güçlüyüz diyebilmek için Mersin'de Kadın Gazeteciler Derneği ile hem meslek onurumuzu korumak hem de mesleğimizi meslek etiği çerçevesinde icra edebilmek için bir yola çıktık. İş yerlerimizde ve meslek hayatımızda yaşadığımız tüm eşitsizlikler, cinsiyet temelli adaletsizlikler, mobbing ve hak ihlalleri karşısında kadın gazeteciler olarak örgütlü mücadelemizle var olacağız. Eril zihniyet ile sarmalanmış haber diliyle, ataerkil düzenin geliştirdiği toplumsal normlarla, sermaye ve erkek işbirliğiyle, patronlarla ve patronların sırtını sıvazlayanlarla mücadele edecek olan bizler olacağız. Eril medyaya karşı feminist basın diyerek çıktığımız bu yolda mesleki dayanışmayı, kadın ve LGBTİ artı gazetecilerin haklarını, cinsiyet eşitliğine dayanan haber dilini ve mesleğimizi omuz omuza öreceğiz. Şimdiden dayanışma gösteren herkese çok teşekkür ediyoruz. Örgütlenmek isteyen tüm kadın artı gazetecilere de bir kez daha çağrı yapıyoruz. Eril medyaya karşı feminist basını inşa etmek ve birlikte güçlüyüz demek için sizleri de aramıza bekliyoruz.